Arkadaşlar merhaba. Photoshop derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık yavaş yavaş sonlandıralım da istiyorum. Dolayısıyla şimdi size bu menüler hakkında bilgi vermek istiyorum. Menüler genelde Adobe serisinde hemen hemen aynıdır arkadaşlar. Programın kendine ait özelliklerini içeren bazı menü farklılıkları olabilir ama genelde aynıdır. Dosya menüsünde daha önce anlattığımız gibi yeni dediğimiz zaman yeni bir canvas, yani yeni bir çalışma dosyası açacağımızı belirtiyoruz ve burada bir isim vererek isim ataması, yani bir dosyaya işte atıyorum ben çok kullanırım, Jordan ismini verdim diyelim. Dosya artık Jordan isminde kalacaktır. Burada ölçüleri seçebiliriz arkadaşlar. Genelde uluslararası kağıt ölçülerini seçiyoruz ve seçtiğiniz ölçünün tüm ayarları alt tarafta dikkat edin gelmektedir. Uluslararası kağıtta kaldık. Boyut bölümünde A4 veya A serisi A3 olabilir, A5 olabilir, B serisi ve C serisi seçilebilir. Genelde matbaa baskılarında çok büyük bir çalışma yapmadığımızdan dolayı A4 ve A3 serisi seçilebilir. El ilanları gibi ufak el ilanları için A5 seçimi yapılabilir. A4'ün genel olarak bir ölçeği 210'a 297'dir. Yani 210 genişlik, 297 yükseklik şeklinde olacak şekildedir. Standarttır bu. Bu burada ayarlanabilir. Kendiniz bir ölçek verebilirsiniz. Ancak tavsiyem piksel tabanlı çalıştığımız için standart ölçüleri kullanın. Bunu daha çok web tasarım üzerine ve baskı üzerine kullanacağımız için bence standart ölçülerden sapmamanız çok daha faydalı olacaktır arkadaşlar. Bir vektörel programa çalışıyorsanız bunun zaten limiti yok. İstediğiniz gibi çalışma hakkına sahipsiniz. Ölçeklerimizi milimetre, piksel, inç veya santimetre şeklinde değiştirebiliriz. Bu buradaki ölçek cetvelini değiştirecektir. Renk modunda tabii ki eğer bir web sayfası üzerinde veya webde yayınlanmak üzere bir çalışma yapıyorsanız mutlaka ve mutlaka RGB üzerinden gitmeniz, 72 çözünürlüğü 72 olarak kabul edilir. Ama eğer bir baskıya gidecekseniz CMYK seçtiniz diyelim. CMYK'nın çözünürlüğü 300'dür. Bunlar burada otomatik olarak zaten size aktarılacaktır ama isterseniz buradan da çözünürlüğü değiştirebilirsiniz. Bitleri kafanızı karıştırmayın. Resim konusu gerçekten çok detaylı bir konudur ama 8 bitte kalması çok önemli. Açacağınız yeni sayfanın arka planında ne olmasını istiyorsunuz? Bir arka plan rengi atamak isterseniz burayı seçip buradan bir renk ataması yapabilirsiniz. Veya hayır transparan kalsın derseniz transparan olarak kabul edebilirsiniz veya bir diğer diyerek buradan başka bir renk ataması yapabilirsiniz. Bununla ilgili de bir sıkıntı yok. Arka plan rengimiz kalsın.
Bu bölümü ellemenizi hiç istemiyorum. Çünkü bu tamamen mobildi, tabletti vesairedi. Bunlara bir atama yapacağınız için bunların ince ayarlarını gerektirir ve çok farklıdır. Bunu öğrenmeniz gerçekten önce renk bilgisine, ondan sonra cihaz bilgisine, çözünürlük bilgisine sahip olmanızla alakalı bir konu. Bence bu konuyu çok fazla eşelemeyin ama eğer isterseniz de çeşitli seçimleri yaparak buradan mesela bir Kodak makinesinin özelliklerini veya Fujifilm özelliklerini, vardır mutlaka diğerlerinden bildikleriniz HDTV mesela, bunu seçerek ona uygun bir çözünürlük ilave ederek sisteminize çalışma yapabilirsiniz ama çok da karıştırılacak bir durum olduğunu sanmıyorum. Bir ayar kaydettiniz ve bu ayarı biz başka yerde kullanmak istiyoruz. O zaman ben bu ayarı hafızaya almak istiyorum veya sürekli açtığımda onu seçip kullanmak istiyorum. O zaman ne yaparım? Hazır ayarı kaydet bölümüne girerek burada bir isim veririm. Verdiğim ayarlardan, şurada göstermiş olduğum yerdeki kullandığımız ayarlardan hangilerinin bu kaydedeceğim isme eklenmesini istiyorsam burada onların karşısına check atarım. Ve o checkleri attıktan sonra da kaydı tamam diyerek, tabii bu hatta hazır bir dosya olduğu için böyle bir ikaz veriyor arkadaşlar. Tamam diyerek sisteme eklerim. Bakın o burada. Nerede o? Bakalım şöyle bir. Evet, burada. Bakın burada kaydedilmiş durumda. Burada yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi, dikkat etmeniz gereken, ayarlarınız değiştikçe buradaki boyutlar küçülür veya büyür arkadaşlar. O yüzden buna dikkat etmeniz çok çok önemli. Evet. Aç menüsünü söylememe gerek var mı arkadaşlar? Aç dediğimiz zaman herhangi bir dosyayı layer'ına ekleyerek buraya update edebilirsiniz. Bridge dediğimiz, bridge'de göz at dediğimiz neydi? Bridge formatında, yani Adobe'nin Bridge özelliğinde tüm resim formatları açılabiliyor arkadaşlar. Resimlerinizi Bridge ortamında bakabilmek için, bir şekilde kullanmak için o bölümü ekleyip buradaki resimlerle birlikte çalışma yapabilirsiniz. Farklı aç bölümünde ise eğer açılmış aynı dosya varsa bunu farklı bir sekme halinde açmanızı sağlar. Akıllı nesne olarak aç dediğimiz zaman da bazı örnek vereyim ben, mesela şunu açtığım zaman buraya gelecektir ve bir akıllı nesne halinde gelecektir. Akıllı nesne ne demektir? Akıllı nesne üzerinde biz resimlerle ilgili ayarları çok fazla kullanamayız. Genelde standart kullanmak istediğimiz ölçeklerde ve görüntü kalitesinde kalmasını istiyorsak akıllı nesne şeklinde açabiliriz. Bunu biz nasıl değiştiriyorduk arkadaşlar? Ne yapıyorduk? Katmanı rasterlaştır diyorduk ve katmanı rasterlaştırdığımız zaman da artık istediğimiz her türlü ayarı yapabiliyorduk. Kapat dediğimiz zaman aktif pencereyi kapatır arkadaşlar. Tümünü kapat dediğimiz zaman kısa yolları da Alt Ctrl V ve Ctrl V. Tümünü kapat dediğimiz zaman buradaki sekmelerin tamamını kapatacaktır arkadaşlar. Yani toplu bir kapatma işlemi yapacaktır.
Kapat ve bridge'e git belli, kapat ve belli bridge'e aktar anlamındadır. Ve online olarak internete bağlıysanız mutlaka aktarılacaksınızdır. Kaydet, o anda bulunduğunuz resmi kaydet dediğiniz zaman standart format olarak PSD olarak kaydeder ama sonuçta kayıtlı olan bir dosyayı oraya kaydediyorsunuz. Ama ben o dosya üzerine çalışma yaptıktan sonra o dosyayı kaybetmek istemiyorum ama bu dosyayı da kaydetmek istiyorum derseniz farklı kaydet diyerek isim değişikliği yaparsınız ve onun kaydını oraya eklersiniz. Evet, geri dön dediğim gibi normal koşullarda hafızaya aldığınız miktar kadar bir geri dönme imkanı sağlayan bir özelliktir. Dışa aktar, burada dışa aktarı seçtiğiniz zaman tercihlerden bunun özelliklerini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani farklı kaydetle orada burada uğraşmayayım dediğiniz bir durumda bunu dışarıya bir şekilde aktaralım dediğiniz standart, mesela burada PNG standardı getirmişim ben. PNG olarak aktaracaktır. Tıkladığım zaman bana hemen gelecektir bir PNG kayıt bir menüsü. Burada ismini değiştireceğim veya yazacağım ama PNG olarak kaydedecek. Bu şekilde bırakmışım. Evet. Oluştur bölümünde görüntü varlıkları var. Bunu çok fazla şimdi eşelemek istemiyorum size. Daha sonra anlatırım. Behance'da paylaş dediğimiz zaman Behance Adobe'nin bir sitesidir arkadaşlar. Ve resimlerinizi orada otomatik olarak paylaşabilirsiniz. Üyelik isteyebilir tabii ki sizden ama çok da önemli değil. Ama buradan Behance'a resimlerinizi ayarladıktan sonra, çektiğiniz resimler üzerine yaptığınız çalışmalar bittikten sonra yayınlayarak gönderebilirsiniz. Adobe Stock'ta ara dediği zaman Adobe'nin de kendine ait bazı mağazaları var. Bu mağazalara giderek isterseniz oradan eklentiyi veya bir resim araması yapabilirsiniz. Bu da kullanışlı bir özelliktir ama dikkat etmeniz gereken en önemli konu, genelde bu programları crackli kullanıyoruz ya. İşte orada yakalanma ihtimaliniz çok fazla. O yüzden biraz daha dikkatli olursanız harika olacak. Gömülü öğeleri yerleştir dediğimiz zaman nedir? Şimdi aç dediğimizde buraya bir resim getiriyor değil mi? Gömülü öğeyi yerleştir dediğim zaman eğer ben herhangi bir PNG dosyayı alırsam, buraya getirirsem bakın ikinci bir katmanı açtı ve otomatikman PNG'yi burada merkezine aldık arkadaşlar. Şöyle yapalım. PNG'yi bana buraya getirdi ve ayarlanabilir durumda. İstersen bunu büyütürüm. Bakın şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ve buraya ekleyelim. Bakın gökdelenin üzerine bir Michael Jordan logosu yerleşti. Bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani gömülü öğe yerleştir. Aynı resmin üzerine bir layer daha açarak oraya onu getirmeniz de faydalı olacaktır. Bağlı öğeyi yerleştir ise bazen çalışmalarımızı farklı programlarda yaparız arkadaşlar. Bu özellikle mesela Illustrator örneği verelim. Illustrator'dan bir dosyayı buraya aktardığınızda burada kullanabilirsiniz. Ama bağlı öğeyi yerleştir şeklinde aktardıysanız ve daha sonra Illustrator'da o dosya üzerinde bir çalışma yaparsanız, mesela rengini değiştirirseniz ve kaydederseniz Buradaki o dosya, yani aktardığınız resimde veya aktardığınız nesne de orada yaptığınız değişiklikleri de içine alarak aynı değişik haliyle gelecektir. Yani hala bağlıdır. Ama burada eğer herhangi bir yere bunu gönderecekseniz o zaman bu dosyayı ve değişiklik yaptığınız o formattaki dosyayı beraber göndermeniz gerekir ki bağ kopmasın. Evet. Otomatikleştirde burada toplu işler yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela PDF sunumları yapabilirsiniz. Toplu istediği şey ne? Buradaki resimlerin tamamına aynı eylemi yapacaksınız diyelim. Örnek açalım isterseniz daha iyi. En azından bu şekilde daha rahat görürsünüz. Burada o ayarlarla ilgili ne yapacağınızı, işte eylemin ne olacağını, işte eylemin nasıl olacağını, hangi klasöre uygulayacağınız, bir klasör var mesela, o klasörün altında 20 tane dosya var diyelim. O dosyaların hepsini uygulamak istiyorsunuz bunu. O zaman burada seç diyerek o klasörün seçimini yaparsınız ve eyleminizi burada uygularsınız arkadaşlar. Eylem uygularken de hedef klasör ne olacak? Yani nereye aktaracak bu yaptırdıklarını, onları buraya girersiniz seçten. Girerken burada her o eylem yaptığı dosyanın nasıl bir formatta oraya isim olarak kaydedileceğini burada seçebilirsiniz veya uyumluluğu macOS, Unix'te olsun mu şeklinde seçimlerinizi yapabilirsiniz. Evet, dosya bölümünde başka ne yapalım? İçe aktarlar var. İçe aktarlar genelde video desteklidir. Video karelerini buraya aktarır. Bir video çektiniz. O video üzerinde bazı oynamalar yapmak istiyorsunuz. Buraya aktarabilirsiniz. Bu yalnız iyi bir RAM gerektirir arkadaşlar. Ve frame frame o dosya buraya aktarılır. Sen her frame'de çeşitli oynamalar burada yapabilirsiniz ama bunu yapmanız için aslında çok daha güzel programlar var. Örneğin eğer bir efekt uygulaması yapacaksanız After Effects veya dosyanın kendisi, yani video dosyası üzerinde bazı oynamalar yapacaksanız o zaman Premiere kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama burada da bu özelliğimiz var. Altta da bir timeline çıkacaktır. Bunu bu şekilde burada kullanabilirsiniz. Dosya bilgileri dediğimiz zaman bu dosyayla ilgili tüm bilgileri burada, yani kaç pikseldi, kullanılan format nedir, işte boyutu nedir vesaire vesaire görebilirsiniz. Bunları buradan da yazdır diyerek kullanabilirsiniz. Evet, dosya menüsü bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki menümüze, düzenle menümüze geçeceğimiz zaman sizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.